Şimdi bir, hocalarım cümle tamamlamayı cümle tamamlama olarak görmemeniz gerekiyor. Çünkü cümle tamamlama dediğiniz şey bağlaca uygun cümle bulmak ya da cümleye uygun bağlaç bulmaktır. Tamam mı? Yani bağlaçlar çok ama çok önemlidir. İki, göndermeler ve yarım özne, tam özne ilişkisi çok önemlidir. Üç, hocalarım cümle tamamlama özelinde, hatta ben buna bir yıldız, minik soruyla konuşmak çok önemlidir. Çünkü soruda sıfatlar, zarflar, sayılar, oranlar, eskiler, geçmişler, günümüzler havada uçuşuyorsa zıtlık sorulmuştur. Şimdi geliyor. Bakın soru kökünde çok güzel bir şey diyor. Diyor ki, şimdi ben size dedim ki şöyle bir cümle kullandım. Kardeşim <clears throat> sınav kampına saygı duyduğun sürece nasıl tamamlarsınız bu cümleyi? Ülkelerine Avrupalı güçler ülkelerinin bağımsızlığına saygı gösterdiği sürece diyor. Adana vatandaşlar tolere edemiyordu. Şimdi bir şey diyeceğim. Vatandaşlar tolere edemiyordu. Şimdi nasıl yani? Bu o bir kere bir şey diyeceğim. Olumsuz bir durum. Adana gitti. Bursa önlediler. Saygı duyduğu sürece neden önlesinler? Bakın farkında mısınız? Çeviri yapmıyorum. Seçiyorum. Bakın Ceyhan'a mantıksız olurdu. Yapılası olmazdı. Saygı duyduğum sürece neden yapılası olmasın? Gitti. Edirne. Bir şey diyeceğim. Sürgüne gönderiliyorsun. Saygı duyduğun sürece sürgüne mi gönderiliyorsun? Hayır. Geriye bir tek Denizli kalıyor. Bakın ne diyor. Bakın ne diyor. Avrupalıların diyor ülke ekonomisine daha fazla erişimlerinde hiç ya da çok az sıkıntı vardı. Yani neredeyse hiç sıkıntı yoktu. O zaman cevabım oldu Denizli.